Merhaba. Hiç ameliyat servisinde çalışmanın nasıl bir şey olduğunu merak ettiniz mi? Bugün sizi aksiyonun kalbine götüreceğim ve sağlık çalışanlarının görünmeyen mücadelelerini ve zaferlerini göstereceğim. Hadi başlayalım. Sahne bir. Sessiz kaos. Ameliyat servisinde sıradan bir sabah. Kıdemli hemşiremiz Ayşe kontrol defterini karıştırıyor. Arkadaşlar, akşam malzemeleri tamamlanmamış, serum setlerimiz kalmamış. Kim nöbetçiydi? Genç ve tecrübesiz hemşire Elif çekinerek, bendim. Ama Meryem, malzeme odasını sen devralmıştın değil mi? Diyor. Kayıtsız hemşire Meryem omuz silkiyor. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Depo boştu. Belki kendin takip etmelisin. Arabulucu Nazlı araya giriyor. Lütfen tartışmayalım. Bu setlere ameliyat sonrası bakım için ihtiyacımız var. Yapay zeka asistanı devreye giriyor. Uyarı, malzeme eksikliği tespit edildi. Görev yönetimindeki aksaklık nedeniyle hasta güvenliği risk altında. Sahne iki. Kritik an trafik kazası. Aniden kaos patlak veriyor. Başhemşire Sevda içeri koşuyor. Trafik kazası var, üç yaralı geliyor. Ameliyathane hazır mı? Ayşe yanıtlıyor. Malzemelerimiz eksik. Elif, Meryem, halledebilir misiniz? Elif panikliyor. Neyle başlayayım? Telefonuyla ilgilenen Meryem, başka bir hastayla ilgileniyordum zaten, diye cevap veriyor. Yapay zeka asistanı, iletişim hatası tespit edildi. Bilgi paylaşımı yetersiz, koordinasyon başarısız. Nazlı devreye giriyor. Elif, sana yardım edeceğim. Sen serum setlerini kontrol et, ben dikiş setlerini toplayayım. Sahne üç, değerlendirme toplantısı ve yapay, ze- yapay zeka müdahalesi. Öğle arasında gerginlik yüksek. Başhemşire Sevda ekibe sesleniyor. Bu sabah büyük bir krizle karşılaştık. Herkes eksik olanı biliyordu ama kimse harekete geçmedi. Yapay zeka asistanı, iletişim analizi tamamlandı. Tespit edilen sorunlar, belirsiz görev dağılımı, pasif agresif davranış ve zayıf aktif dinleme. Nazlı, Nazlı öne çıkıyor. Hepimiz yorgunuz ama sistem bize yardımcı olabilir. Nöbet devir teslimleri için yapay zeka asistanını kullanmaya başlayalım. Kimin ne yaptığını gösterecek. Elif öneriyor, sesli uyarılar da gerçekten yardımcı olabilir. Meryem bile kabul ediyor, belki ben de bazı şeyleri kaçırıyorumdur. Deneyelim. Ertesi sabah yapay zeka asistanı entegre edildi. Nöbet devir teslimi hızlı ve verimli. Yapay zeka asistanı bildirimi. Bugünün görevleri. Ayşe, kritik hasta takibi. Elif, serum ve şırınga kontrolü. Meryem, malzeme raporlaması. Malzeme girişlerini tamamlamayı unutmayın. Elif ekrana bakıyor. Görevlerim açık. Artık ne yapacağımı biliyorum. Ayşe gülümsüyor. Bundan sonra güvenli bir şekilde çalışalım. Artık eski nöbet defterine gerek yok. Meryem ilk defa organize hissediyor. Hiç bu kadar koordineli hissetmemiştim. Sahne beş. Sonuç ve farkındalık. Nöbet sonunda ekip ilerlemelerini değerlendiriyor. Başhemşire Sevda memnun. Geçtiğimiz hafta sıfır iletişim hatası ve mükemmel malzeme devir teslimi yaptık. Harika iş. Herkese tebrikler. Yapay zeka asistanı. Tebrikler. İletişim puanı yüzde doksanın üzerinde. Güvenli ekip çalışması başarıldı. Nazlı düşünüyor. Teknolojinin tek başına yeterli olmadığını öğrendik. Kendimizi de geliştirmeliyiz. Elif ekliyor. Ve en önemlisi, birbirimizi dinlemeyi öğrendik. Meryem gülüyor. Dinlemek bazen bazen konuşmaktan daha zor. Ameliyat servisinin içine yaptığımız bu yolculuğa katıldığınız için teşekkürler. Unutmayın, iletişim ve ekip çalışması en iyi hasta bakımını sağlamanın anahtarıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.